Ama benim onun kastından ya da işte yaygın kullanımındaki melankoliden bahsedersek onun kastının hastalık olduğunu sanmıyorum. Biraz böyle bir hüzünlü duygulanım halini onlar melankoli olarak adlandırıyorlar.
Hı hı.
Ve iki türlü de kullanılıyor. Yani bu ayrıma dikkat etmek lazım ne kastedildiğine.
Hı hı. Hı hı. Bu ayrımı anlatmanız da iyi oldu. Dilerseniz şimdi sizin seçtiğiniz müziği dinleyelim. Sonra birazcık gülmekle ve unutmakla ilgili bir iki sorum olacak. Siz de dediniz ki Gogol Bordello'nun Wearing Purple'ı çok güzel gider. Onu dinleyelim, sonra devam edelim.
Önce neşelenelim, sonra neşeli konuşalım.
Gogol Bordello'nun Wearing Purple'ını dinledik. Şimdi Timuçin Oral'la psikiyatrist epey bir konuları konuştuk. Fakat gülmek sizin en hoşuma giden, o gene o sitedeki en hoşuma giden makaleydi. Açıkça <laughs> itiraf etmek gerekirse. Çünkü benim hani bir cümle kullanalım, bir deyim kullanalım ve içinde gülmek geçsin dendiğinde aklıma ilk gelen maalesef çok güldük ağlayacağız gibi <laughs> böyle kaygı bazlı bir şeydir.
<laughs> Evet.
Fakat gülmeyle ilgili olarak orada dilerseniz önce hani gülmek çok enteresan bir mekanik, sadece ruhsal, duygusal bir durum değil ama çok enteresan mekanik bir kompleks mekaniği olan bir durum.
Çok doğru. Evet. Doğru.
Fakat sizin o yazınızda benim ilgimi çeken şey şuydu. Ben onun o tarafını hiç düşünmemiştim, hiç görmemiştim. Çünkü biz müzikte genellikle nöromüzikologlar olarak biz bu kognitif kırılma diye işaret edilen yaklaşık 75 bin yıllık insan evriminde müziği, müzik yapmayı her zaman konuşmanın öncesinde olduğunu iddia ederiz ve bu iddiamızı da hem Neandertal flütlerin bulunmasına, hem vurmalı sazların 100-150 bin yıl öncesine gidiyor olmasına, hem de larynx gibi ses çıkaracağımız organların evriminin çok çok konuşmadan çok daha önce tamamlamasına ya da en azından ses çıkaracak hale gelmesine dayandırırız.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla da hani buradan bir bilimsel avantaj yakalamak değildir ama duyguları anlatmak için kelimelerin öteden beri kifayetsiz gelişinin aslında kelimeleri ve onunla ilgili kurduğumuz cümlelerin çok yeni olmasına da dayandırırız. Müziğin gücünü biraz da çocuğun ağlamasını ya da işte ses çıkarmasını, o duygusal mesajı iletmede çok daha becerikli olmasını seslerle olan ilişkisinden, sözlerle olan ilişkisinden daha ağır basmasına dayandırırız ve de müziğin başlangıcını dolayısıyla biraz daha konuşmanın çok daha öncesine koyma eğilimimiz vardır bütün bu bilgilere dayanarak. Fakat siz orada şey demiştiniz, o ilgimi çekti. Gülme aslında, gülme de bizim çok önce öğrendiğimiz ya da en azından kullandığımız bir iletişim biçimi olarak dikkat çekici.
Kısaca şu gülmenin evriminden alarak gelebilir miyiz bu noktaya? Yani biz hakikaten bir defa şey diye bitirmişsiniz, o çok güzel. Yani gülelim, yani fırsat olduğu müddetçe gülelim. Ama kısaca bir belki nöropsikiyatrik evrim ya da evrimsel psikiyatrik açıdan bakarak bir yaklaşalım gülmeye.
Evet.
Nedir gülmek?
Şöyle aslında gülmek de tıpkı ağlamak gibi aslında bir nöronal deşarj, sizin de bildiğiniz gibi. Özellikle de adrenalinin arttığı durumlarda onun boşaltılması işine yarıyor. Biz bunu şeyden biliyoruz. Yani bazı insanlar çok gerildiklerinde gülmeye başlarlar. İşte birisi düştüğü zaman üzülecekken aslında gülerler. Yahut işte ne bileyim çok gergin ortamlarda çocukken olurdu işte okulda hazır ola saatlerce dikip işte bir takım konuşmalar yaptıklarında kıkırdamalar olurdu. Ya da çok böyle şeylerde ciddi durumlarda bazen bir kaçış yolu olarak da ortaya çıkardı.
Evet.
Dolayısıyla o aslında bir, evet, deşarj. Dolayısıyla daha başından itibaren bizde var olan bir özellik. Hani endorfin salınımını artırması, işte kolesterolümüzü düşürmesi, şu bu gibi sonradan bulunan şeyler bir tarafa, aslında öncelikle buna hizmet ediyor. Böyle olduğu için de aslında hayvanlarla da ortak özelliğimiz. Hayvanların da güldüğünü biliyoruz. Mesela köpeklerle yaşayanlar çok iyi bilirler ki köpekler gülerler ve onların güldüğünü gayet net bir şekilde anlayabilirsiniz. Şeyler de gülüyor. Maymunlar da, goriller de vesaire, onların da güldüklerini biliyoruz. Hatta şaka yapıp şakanın sonucuna güldüklerini de biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir konuşmadan çok önceye gittiğini biliyoruz. Çünkü zaten bir duygusal deşarj. Tıpkı müzik gibi gerçekten böyle baktığınız zaman. Tabii müzik gibi, müziğin de bir, zaten doğanın bir ahengi ve müziği var kuşkusuz ve insan da onun parçası ya da canlılar da onun parçası olduklarında buna uyuyorlar ya da buna katkıda bulunuyorlar, ayrı konu ama bilinçli olarak da muhtemelen konuşmadan önce, hemen önce aslında bununla iletişim kuruyorlar sanıyorum. Gülme de aynı biçimde bir otomatik olarak, deşarj olarak yapılan bir şey olduğu gibi aslında bunun insanı, canlıyı rahatlattığı anlaşıldığı için kullanılan, bilinçli olarak kullanılan bir davranış kalıbı haline de gelmiş. Sonra da işte evet, gülme terapileri var.
Gülme terapileri var mesela.
<laughs> Gülme krizleri ve biliyorsunuz histerileri ve hastalıkları var. Tanzanya'daydı sanıyorum, böyle çok sayıda insanın hastalanmasına, okulların kapatılmasına filan yol açan 60'larda olsa gerek.
Evet.
Böyle şeyler de var.
İkinci kısmı belki çok önemli. Yani biliyorsunuz bir primatlar ve sürüngenlerle beynimizin ortak yanları var. Bir de daha gelişmiş olan bize ait bölümleri var beynimizin. Gülme köken olarak primatlarla ortak olan, sürüngenlerle ortak olan tarafımızda yok. Yani R kompleks dediğimiz yerin gülmekle hiçbir ilişkisi yok. O yüzden de hani biliyorsunuz sürüngenler de son derece de soğuk canlılar olarak tarif edilirler. Hatta sanıyorum o makalede de yazmıştım. Bir takım uzaylı istilalarında uzaylıların sürüngen olarak resmediliyor olması da biraz bundan. Hem daha korktuğumuz kısmımız, hem hep hiçle, evet hayırla çok keskin bir takım devrelerle işleyen bir mekanizmaları olduğunu düşünmemizden. Karnı doyunca, acıkınca karnını doyurur ya da üremesi gerekiyorsa ürer. Ürerken de yumurtlar ve onu orada bırakır gider, onunla da ilgilenmez gibi bir soğuk diye bizim tarif ettiğimiz tarafı var. Onlar gülmüyorlar dolayısıyla. Ama daha üst kısmı beynimizin subkortikal olan ama işte diğer primatlarla da ortak olan limbik sistemin de hakim olduğu kısım duygularımızla bu tür adrenalin deşarjlarını bir araya getiren, dolayısıyla gülmeyi de çok merkeze koyan bir özellik oluyor. İşin ilginci korteksin hakim olduğu ve her şeyi inhibe ettiğini düşünürsek ya da edebildiğini, etmiyor tabii, edemiyor da edebilme olasılığını düşünürsek, ciddiyet de gülmenin karşısında bir denetim mekanizması olarak ortaya çıkıyor. Onun için de bildiğiniz gibi bütün o şeyler otokratik faşist rejimler ya da bu tarz yönetimler gülmeyi de yasaklayan son derece katı, kimsenin gülmediği bir takım şeylerle anlatılır. Durumlarla ortaya çıkar. Kuzey Kore'ye bakın mesela, yahut işte şimdi başka ülkelerde de var. Dolayısıyla ciddiyet hep mutlaka olması gereken bir şeydir. Yönetmenin iktidarı dayatmanın da bir yoludur. Hemen işte bir şey olduğunda öğretmen cıvıma der yahut aile içinde işte kadın gibi gülme derler. İşte kadınlara başka bir şey atfederler gülüyor diye, hafiflik vesaire. Bu hep aslında o otoritenin dayatmak için kullandığı bir ciddiyeti gülmeye alternatif olarak ortaya koyuyor. Halbuki gülme çok Doğuştan var olan ve bize özel bir şey.
Ciddi bir işti.
<laughs> Ciddi bir iş, çok haklısınız. Onun için de bütün diktatörleri sevimli göstermek istedikleri zaman gülen fotoğraflarını çıkarırlar, ortaya koyarlar. Çocuklarla beraber gülen.
Genelde gülen fotoğrafı olmaz da sırıtma. Çünkü gerçekten gülündüğünde yüz kaslarının sayıca devreye girişiyle gülme taklidi ya da sırıtmada o kadar belirgin farklar varmış ki çocuklar kimin gerçekten gülüp kimin sırıttığını hemen anlarlarmış.
Çok doğru. Çok, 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 çok doğru bu tespit. Ama burada şey, hani fotoğraf için görüntü olarak sırıtmak ayrı, evet, onda çok haklısınız. Ama tabii bunlar da insan sonuçta, diktatör de olsalar olmadık zamanlarda gülebiliyorlar.
Yani
Ve güldüklerinde de kazara o fotoğraf yakalanmışsa çok kıymetli bir şey oluyor. Mesela Hitler'in gülen fotoğrafı gibi yahut başka örnekler de verilebilir.
evet, evet.
Öyle bir şey bulunursa da hemen billboardlara yerleştirilir. O tür ülkelerde gülen yönetici şeyi, fotoğrafı. Halbuki pompalanan şey ya da istenen şey hep ciddi devlet adamı görüntüsüdür. Ama bu tabii bir yanıyla Orta Çağ kasvetini de, Engizisyonu da çağrıştıran bir şey. Ve bütün onlara yönelik eleştiriler de bu gülmeme üzerinden yapılır. Gülün Adı filmini ya da Umberto Eco'nun Gülün Adı romanını hatırlarsınız. Gülmemeleri için, spoiler vermeyeyim okumayan ya da seyretmeyenlere, alınmış bir önlem üzerine kurulu.
Artık yani 80'lerde olduğu için artık okumayan ama evet o şey o filmin en güzel filmde de çünkü çok iyi işleniyor orası. Lütfen orayı anlatın çünkü orası bence highlight'ı kitabın.
Evet, yani orada gülmenin kitap yoluyla insanlara bulaşabileceği ve bunun iyi bir şey ya da bir takım değişikliklere yol açabileceğini düşündüğü için kişi oradaki şey papaz ya da ya evet, o şeyi kitabı ortadan kaldırmanın bir yolunu buluyor.
Jorge.
Kitabı ortadan kaldırmayı başaramayacağı için de kitabı okuyanları ortadan kaldırmaya yönelik bir hamle yapıyor. Fransisken'di değil mi William? Ya da yok değil, şeydi.
Dolcinistler ve Fransiskenlerin yani o iki mezhep çakışmasında İsa'nın birisi hani para kesesi vardır, zengindir deyip diğeri de zengin olanları katledecek bir şekilde yorumladığı için öyle de bir diyalog var. Adso'yla William arasında.
Diyalogları var. Evet, evet. Dolayısıyla gülmenin aslında kötü bir şey olduğuna yönelik ifadeyi işte onun değiştirmeye çalışması ve Bununla ilgili bir takım cümleleri vardı. Şimdi tam hatırlayamayacağım ama gülmek köylüleri şeytanın korkusundan kurtarır filan gibi.
Şey diyor yani tam olarak orada Adso birdenbire kütüphaneye girdiğinde işte yere düşen bir şeyden dolayı oradaki keşişlerden bazıları güler. Jorge de sahneye girip der ki gülmek insanı şeytanlaştırır. Gülmek çünkü korkuyu uzaklaştırır.
Tamam.
Korku uzaklaşırsa şeytandan korkulmazsa Tanrı'ya ihtiyaç kalmaz diye temellendirir.
Kalmaz. Evet.
O şekilde bir diyalog var.
Tamam. Çok güzel. Teşekkür ederim. Ben detayları hatırlamakta zorlanıyordum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, tam da böyle. İşte bunun yönetmekle ya da otoritenin kasvetiyle ilişkisi de buradan geliyor. Bu işte oradan şeye de galiba gönderme yapmıştım. İncil'de ve Genesis'te galiba değil mi? Tanrı insanı kendi suretinde kendimize benzer yarattık filan der.
Evet.
Halbuki bir galiba Papa II. Jean Paul o şey demişti. Yani Tanrı insanı kendi suretinde yarattıysa psikiyatrik rahatsızlıkları ve eşcinselleri kim yarattı o zaman?
Hı hı.
Bu tanrısal bir şey değil mi diye sormuştu bir konferansta. Tam da böyle. O biraz farklı bir adamdı. Belki kendi rahatsızlığı da eklendiği için böyle bakabilmişti. Dolayısıyla insan olmaya dair bir şey gülmek. Zaten diğer canlılarla ortak özelliğimiz, tek yapmamız gereken bunu baskılamamamız.
Hı hı.
Korteksimizi onu baskılamak, itmek, yok etmek için değil de daha sağlıklı nasıl kullanabiliriz diye kullanmak ve süblime etmek.
Hı hı.
Hatta Doris Lessing'in de galiba çok hoş bir sözü vardır, şey der. Kahkaha tanımı gereği sağlıklı bir şeydir gibi bir şey.
Hı hı.
Tam böyle miydi ama hatırlamıyorum ama böyle bir şey der.
O yazıda bir makale örneği de vardı. Bir araştırmada annelere sanıyorum.
Ha, evet.
Bir grup anneye Charlot'un bir filmi ki o Charlot'un gene berber olabilir, o sahne olabilir.
Evet. Evet, evet.
Bir grupta anne sanıyorum işte sıradan bir hava durumuna maruz bırakılıyor galiba ve belirli bir süre sonra detaylarını ve metodolojisini hatırlamıyorum. Zaten o yazıda sadece anmışsınız. İki gruptaki çocukların, annelerin çocuklarındaki alerjik reaksiyonların ya da alerji semptomlarının istatistik olarak anlamlı şekilde farklı olduğunu göstermiş bu çalışma.
Evet.
Çok ilginç gelmişti.
Sütün arttığıyla ilgili bir çalışma da var. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani Gülmenin özellikle süt gelmesini arttırdığı ile ilgili de.
Hı hı. Ama yok, şey diyecektim.
Evet, yani çok,
Hani bu doğuştanlıkla ilgili hani çocukların doğuştan görmeyen çocukların dahi iletişimde gülmeyi ve tebessümü kullanması da hani buna ışık tutuyor.
evet, kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru. Charlot'un o diş hekimi şeyi de, parodisi de aslında narkozla, yani daha doğrusu gülme gazıyla <laughs> alakalıdır. Onu da hatırladım. İlk zamanlar narkoz özellikle gülme etkisi yapardı insanlarda. Şimdi artık kullanılmıyor onlar ama.
Peki son konu olarak, çünkü vaktimiz doluyor. Şu unutma korkusunu, unutma, unutulma korkusunu bir temellendirelim isterim. Gene bu da sizin yazılarınızdan bir tanesi. Hemen hemen herkesin korktuğu şeylerden bir tanesi de ileride ya bir şeyleri unutursam. Bir işin bu tarafı var, bir de ben unutulursam.
Evet. Şimdi tabii ikisi iki ayrı şey. Bir tanesi ben unutulursam meselesi. Bu daha önce de söylediğim şeyle çok yakından alakalı. Doğuştan öleceğimizi bilerek dünyaya gelmiş olduğumuz için ve hayatı anlamlandırmak üzerine kurulu bir şey olduğu için her şey, hayatta kalıcı olmak üzerine bir derdimiz var insanlar olarak. Hayatta kalıcı olmak da çok mümkün değil. Neden değil? İşte sizi tanıyan, bilen son insan öldüğünde de zaten siz de ölmüş oluyorsunuz. O zamana kadar bir biçimde yaşadığınız varsayılabilir. O yüzden bu kayıtların aktarılması, o yüzden geçmiş aile kayıtları vesaire çok önemli ve insanlar bunun üzerine çok duruyorlar filan. Ama tabii asıl kalıcılık muhtemelen yapıp ettiklerinizle, icraatlarınızla, dünyaya bıraktıklarınızla olduğu için insanların bütün derdi de bu oluyor. Bu yüzden kalıcılığı önemsiyorlar. Bunu da önemsemeyen hiç kimse yok. Hatta o yazıda da galiba bahsetmiştim. Nutuk'u galiba söylemiştim orada da.
Evet, beni unutmayınız.
Mustafa Kemal Atatürk de evet beni hatırlayınız yazıyor şeyde, o nutuğun sonunda öyle yazmış önce, sonra çizmiş onu, altına ne mutlu Türk'üm diyene demiş.
Hı. Evet.
Yani onun bile aslında hatırlanmakla, unutulmakla ilgili bir derdi olmuş insan olarak ki mümkün değil gördüğünüz gibi bugünün dünyasına da baktığımız zaman.
Yapıp ettikleriyle, vizyonuyla filan. Ama onu süblime etmiş. Ne mutlu Türk'üm diyene diyerek süblime etmiş, başka bir yere götürmüş. Dolayısıyla unutulmak böyle bir dert. Hepimiz için var. Ve bununla yaşıyoruz diyebiliriz. Unutulmamak için. Hatta orada eski fotoğraflar da koymuştum. Çok eski aile fotoğrafları vardır böyle.
Hı hı.
Sizde de vardır. Genellikle şey yazarlar arkası işte unutulmamak dileğiyle yahut işte bu işte şeyimi gör de ne denir, neyimi derler böyle bu hayalimi gör de fotoğrafı kastederek bedenim yok olduktan sonra da beni hatırla falan gibi şeyler yazarlar. Romantik bir takım şeyler. Bu biraz ona yönelik bir şey. Unutulmamak, böyle bir derdimiz olmasıyla ilgili. Unutmamaksa o daha önemli başka bir şey. O da bizim duruma, ortama, dünyaya hakim olma çabamızın bir parçası. O unutmamak ve her şeyi bütün detaylarıyla bilme mecburiyeti bizim uzun süre sağ kalmamızı ve var olmamızı da sağlayan bir unsur oluyor. O yüzden de unutma gibi bir durumla karşılaştığımız zaman hemen telaşa kapılıyoruz. Hatta ilginçtir, mesela bu çok keskin bir ayrım değildir ama ağır depresyonlarda da demansa benzer belirtiler olur. Bunamadaki gibi belirtiler olur. Kişi durgundur, hiçbir şeyi hatırlamamaktadır, tarihi içinde bulunduğu yeri filan. Alzheimer'da da benzer ya da Alzheimer tipi demanslarda da benzer bir şey olur. Ve çok eskiden bunu ayırırken psödo demans mı demans mı, yani sahte bir bunama mı yoksa gerçek bir bunama mı ayırt ederken şuna dikkat çekilirdi. Alzheimer hastalığında kişiler unuttukları zaman konfabüle ederler. Yani doldururlar. Örneğin Alzheimer hastasına bugün ayın kaçı ya da hangi aydayız diye sorduğunuzda o düşünür, hatırlayamaz büyük ihtimalle ve bir cevap verir. Hemen bir cevap. Aralık. Aralık 18 der mesela, hiç tereddüt etmeden. Oysa ağır depresyonu olan kişiye sorduğunuzda o bilmiyorum der. Çünkü gerçekten unutmuş değildir aslında. Sadece orası sislenmiştir. Alzheimer hastalığında bu kadar net cevabın veriliyor olması da aslında muhtemelen duruma hakim olma çabasının ya da o kontrol çabasının her şeye rağmen var olduğunu gösteriyor. Yani bir biçimde durumu idare etmenin bir yolunu bulup gerekçelendirmesi, hatırlamamasına bir bahane uydurması birçok başka nöronal sebebi de olabilir ama muhtemelen bununla ilgili olabilir diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Burada bırakalım bugünlük. Birkaç ay sonra tekrar benim sorularım gene sayfalarca devam ediyor ama çok da şey öğrendim, tekrar tekrar teşekkür ederim katıldığınız için.
Memnuniyetle. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Ama dediğim gibi nasıl olsa birkaç ay sonra uygun bir vakitte yeni konularda konuşuruz. Bugünkü konuğum Timuçin Oral'dı, Profesör Doktor Psikiyatrist.
Memnuniyetle.
Aynı zamanda Açık Radyo'nun da programcılarından bir tanesi olarak bugün uzun hikayeye destek vermiş oldu. Teşekkür ediyorum hocam. Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkür ederim Muzaffer Bey. Ben de zevkle, her zaman Açık Radyo'da olmak güzel. Sizi dinlemek her zaman güzel. Çok teşekkür ediyorum bu fırsat için.
Teşekkürler. Bana ulaşmak için Muzaffer Çorlu Gmail adresine yazabilirsiniz. Twitter hesabından program ayrıntılarını görebilirsiniz. Açık Radyo bu programı Spotify'a, ben de Muzaffer Çorlu YouTube kanalına görüntülü olarak koyacağım. Haftaya görüşürüz. Hepinize günaydın.